Akın hoş geldin.
Kim Milyoner Olmak İster yine renkli bir yarışmacıyı ağırladı.
Heyecan devam ediyor mu? Var mı heyecan?
Ultramaraton koşucusu Uşaklı Akın Yeniceli hayat hikayesiyle gülmekten kırdı geçirdi.
Birazdan sorumuz geliyor.
Hatta Kenan abi bir Likya yolu maratonu koşmuştum. Muğla Ölüdeniz'e, Antalya Kemer'e. O gün de yanlış yöne koşmuşum. Gece buldular beni biraz. Onu koştum. Sonra aslında
Ne? Şimdi <laughs> istikamet neresiydi, sen ne tarafa gittin?
ben yanlış yöne koşmuşum. Hatta dediler Akın kaybolur. Bir GPS takalım Akın'a dediler. GPS taktılar, ona rağmen yolu kaybetmişim.
<laughs>
Antrenörüm de dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl, iyi misin kötü müsün dedi, bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi, ben seni arayınca dönersin dedi.
Cep telefonun yanında, o telefonunu arayacaksın.
Evet. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivermişim.
<laughs> Manisa Salihli mi?
Evet. Koşmuşum koşmuşum, kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bulamıyor. 6.30 durmadım, verip gidiyorum.
Durmadın mı hiç?
Artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. Onu da çıktım. Salihli'ye kadar indim, yoruldum. Bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım. Hocam dedim çok yoruldum, ağzım yüzüm kurudu, daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim. Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum, geri dön çabuk dedi.
Pek çok maratona katılan, onlarca madalya alan Akın Yeniceli'nin başından geçenler hayli ilginçti.
Sonra gece yarısı geri döndüm Kenan abi.
Sunucu Kenan İmirzalıoğlu, stüdyodakiler ve ekran başındakiler kahkahaya boğuldu.
Gece yarısı dönünce genç spor müdürümüz anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha Uşak il tabelasını gördüm geçme dedi. Vali amcanın bize sorar dedi. <laughs> 3-4 yarışta da yanlış yöne koşmuşum. Yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş, rotayı çok iyi bilen. Onu takip et, sonunda geçiver dediler.
<laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü verdi bu taktiği?
Evet, orada zaten herkes kaybolduğum için yarışmacı arkadaşlarım falan yakın hep kayboluyor dediler.
Sen Fransız takip et.
Evet, antrenörümüz de dedi onun ayaklarda sıkıntı yok dedi. Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum 110 kilometre koşuyoruz. Tabii 30 kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. Tabii ben de duruyorum.
Ki Fransız duruyor.
Evet, yabancı dili anlamadığımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben, o biliyor yolu diye. Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim. Durarsam duruyor, koşarsam koşuyor adam diyormuş.
Sonra gittik gittik gittik, bir türlü yol bitmiyor.
<laughs>
Gittik, bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra 70-80'e gittik.
Bir baktınız Kayseri'desiniz.
Sonra İznik'in dağlarını açtım açtım açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. Ondan sonra ya, ikinci ezan hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner Hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'nın en ünlü koçunu da yanlış yöne getirmişsin dedi.
<laughs> Fransız da mı yolu karıştırdı?
O da yolu karıştırmış. Bana sorunca ben de anlamadım lan. Kafa sallayınca
Fransız sana soruyor muhtemelen doğru mu gidiyoruz? Sen de böyle yapınca devam ettiniz.
Evet. Markus diye bunu senden başkası başaramaz dedi. İkiniz bir kaybolmuşsunuz dedi. Çok güzel oluyor. Bir koşu kahvaltıya gidiyorum Afyon'a.
Uşak'tan Afyon'a koşarak kahvaltı gidiyorsun.
Evet. Canım sıkılıyor. Hemen kendime bir hedef belirliyorum. Bugün nereye gideyim? Afyon'a. Kendim araba gibi hissediyorum. Bazen canım esiyor. İzmir'e gidiyorum. 11 saatte geri veriyorum.
İzmir'e 11 saatte.
Evet. Arabalar bile mola yapıyor, ben yapmıyorum.
Uşak'tan Ankara'ya da koşarak giden Uşaklı maratoncu, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın konuğu olduğunu da anlattı.
Evet. Sağ olsun beni çok iyi karşıladı.
Koşarak çok teşekkür ediyorum.
Akın Yeniceli yarışmadan 1000 lira para ödülüyle ayrıldı.
1000 lirayla uğurluyoruz seni.